Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Opel Corsa D kasalarda görmüş olduğunuz bir USB şarj soketi kullanarak artık çakmaklığı kullanmadan cep telefonlarımızı direkt buradan şarj etmeyi planlıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İlk yapmamız gereken şey arkadaşlar, bunu olduğu yerden sökmek olacak. Bunun yanlarından tuttuğunuzda ya da herhangi bir görmüş olduğunuz tornavida yardımıyla, kontrol kalemi yardımıyla hafiften yukarıya doğru kaldırarak zaten bunun arka tarafında 4 tane görmüş olduğunuz anahtarı bulunuyor. Bunları hafiften yukarı doğru zorladığınızda, çok fazla değil tabii ki, yerlerinden çıkıyor. Ve daha sonra şurada yine vitesimizin ışıklarını gösterdiği parçayı 7 tane anahtar tutuyor, yine burada kilit sistemi var. Bunlardan şöyle dışarıya doğru çekerek açıyorsunuz. Bunu olduğu yerden çıkartıyorsunuz. Eğer aracınızda AUX girişi de varsa AUX girişini de çıkartmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları çıkarttıktan sonra görmüş olduğunuz gibi parça elinizde kalıyor. Şimdi buradaki yuvayı nasıl açtım onu size izah etmek istiyorum. Bundan bende 2 tane var arkadaşlar. Birini ön tarafa, diğerini ise arka tarafa, şu konsolun arka tarafına, arka yolcular için de şarj yuvası olmasını istediğimden bunu da arka tarafa takacağım. Bunun şu görmüş olduğunuz parçayı arkadaşlar burada beğendiğiniz herhangi bir bölgeye tutun. Tabi alt tarafında rahat delebileceğiniz, mesela şurada kilit var. Şimdi ben bunu buraya takamam ya da çok aşağıya takamam. Şu orta bölgelerden herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Bunun için örnek olarak söylemek için şuraya diyelim. Bunu buraya sabitledikten sonra arkadaşlar yerini oynatmadan bir kalem yardımıyla iç tarafını çizin. İç tarafını çizdikten sonra 1,5 milim, 2 milimetre ya da 3 milimetre gibi bir matkapla, tabii ki matkap boyutu büyüdükçe çizginin iç tarafına doğru delmeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü tam çizgiden daha büyük matkap ucuyla delerseniz bu sefer görmüş olduğunuz parça biraz oynaklık gösterebilir. 2 milim bu iş için ideal gibi duruyor. Çünkü ben 2 milimetre ile deldim. Çizgi üzerinden deldikten sonra arkadaşlar tabii ki etrafında biraz pütür falan kalıyor. Onu da bir falçata yardımıyla, bir bıçak yardımıyla kendinize zarar vermeden dikkatli olarak tabii ki kesmeye gayret edin. Ve her bir tur oradaki pütürleri temizlediğiniz arkadaşlar bu parçayı, soketi oraya yerleştirmeye çalışın. Tam böyle denk geldiğini anladığınızda sıkın arkadaşlar. Bunun sebebi de şu, görmüş olduğunuz o parça yanlara takıldığından dolayı ben bunu buradan çeviremiyorum. Onun için bu parçayla bunun birbirini sıkı tutması gerekiyor. Buraya dikkat ederseniz sevinirim. Zaten ben bunu nasıl deldiğimi, şu parçayı söküp yine bunun arka tarafına da delmeyi size göstereceğim. Bu da 12 volt olan kabloyu bulmak için işimize yarayacak bir diğer parça. Şimdi çakmakla ulaşmak için arkadaşlar Şurada görmüş olduğunuz konsolu ya da burayı sökmem gerekiyor. Ben şimdi burayı sökeyim ve daha sonra sizlerle tekrar videomuza devam edelim. Şu konsolu çıkarttım görmüş olduğunuz gibi. Burada tam şeyin arkasındaki soketi çıkarttığımda burada kahverengi kablonun artı yani 12 volt, siyah olan kablonun ise şasi olduğunu gördüm arkadaşlar. Şimdi şu devremizin beyaz ve kırmızı beyaz olan kablolarını şuraya bağlayacağım. Ondan sonra işlemimiz tamamlanacak arkadaşlar. Şuradan çakmaklığın artı yani 12 volt olan yerinden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir ek aldım. Siz tabi isterseniz burada ek alma aparatları bulunuyor. Onlardan satın alarak onları da buraya takabilirsiniz. Ben direkt böyle yaptım. Şimdi üstüne bant yapıştıracağım. Burayı da bu şekilde yapıyoruz. Eksi ucunu da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz şasenin eksisinden alabilirsiniz ya da ön tarafta da var arkadaşlar. Şurası vites bu arada. Şurası şurada görmüş olduğunuz şase. Aynı şekilde şurada da var. Ya da yine isterseniz şuradaki kablonun siyah olan yerinden eksi ucu da alabilirsiniz. Burayı da bantladık. Görmüş olduğunuz şekilde sağlam olması için şuraya da bantlattım. Buradan artık şarj soketimize gelebilecek. Şimdi eksi ucumuzu da görmüş olduğunuz şaseye bağlayalım. Şase noktasının üzerinde görmüş olduğunuz somun vardı arkadaşlar. Onu söktüm. Kabloyu şu şekilde bağladım. Şimdi tekrar üzerine bu vidayı takıyoruz. Evet. Tamamdır. Şimdi artı ucumuz bu. Eksi ucumuz ise bu arkadaşlar. Şu an tamamdır. Artık şurayı toparlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şunu da söktüm. Bunu sökmek için arkadaşlar sol tarafında iki tane, sağ tarafında yine karşılıklı olarak iki tane vida var. Bir de şu bölümü çıkartacaksınız arkadaşlar. Şu arkadaki bardaklık bölümünü. Bunu tabii ki takarken size tekrar göstereceğim. Tam şu noktada bir tane daha vida var arkadaşlar. O da şuraya geliyor. Şurada. Şunu söktükten sonra şuradaki vidayı da gevşetiyorsunuz ve daha sonrasında bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben şurada çakmaklığı tekrar yerine takayım. Yine sizinle videoya devam edelim. Orta konsolu yine yerine taktım arkadaşlar. Şimdi şuradaki vidayı göstereyim size. Bu plastik bir somunu var arkadaşlar. Söküp takarken dikkat edin. Yani çok fazla zorlayıp özellikle penseyle yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü pense bunu eğebilir, kırabilir. Şöyle bir lokma aletiyle yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır arkadaşlar.
Böyle takıyoruz bunu. Eksi uçtan arka tarafa kablo çekmek için yine bir ek daha aldım arkadaşlar buradan. Aynı şekilde şuradan artı ucun şu kısmından da bir ek alacağım. Bunu da yine alt taraftan şu görmüş olduğunuz bölüme kadar uzatacağım ve ardından bu aparatı sizinle birlikte yine takacağız. Şimdi ben şu ek alma işlemlerini yapayım arkadaşlar. Ek alma işlemlerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi bu kabloyu bu alttan uzatayım ben. Arka taraftan çıkartayım. Daha sonra soketlerimizi bağlamaya geçebiliriz. Bu arada eğer siz de böyle bir uygulama yapmayı düşünüyorsanız yan yana olan kabloları şu şekilde sabitlerseniz diğer taraflara değip herhangi bir zarar almaz ya da sağına soluna zarar vermez arkadaşlar. Şu şekilde bantlamanızı da öneriyorum. Şimdi bunu alttan tekrar arkaya kadar geçirmeye çalışalım. Daha sonra şuradaki konsolu toplayalım. Şimdi şuradan gerekli parçalarımızı artık yavaş yavaş takalım. Şurası AUX'tu arkadaşlar. AUX'u takıyorum. Daha sonra bunu yavaşça buraya yerleştirmeden hemen önce şu, eğer sizde de varsa tabii ki vites için gerekli olan şu parçayı buraya alttan hafifçe bastırdığınızda zaten yerine oturuyor. Son iki parçamız kaldı arkadaşlar. Artı olan. Şurada zaten artı eksi uçları yazıyor. Şu kısa olan artı, diğeri ise eksi arkadaşlar. Evet. İşlem tamam. Şimdi şunu şuradan yavaşça yukarıya çıkartalım tekrar. Ve bunun yerine önce uç tarafını yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra arka tarafı şu şekilde bastırarak yerleştiriyorsunuz. Gri parçayı da çıkarttığınız şekilde yine buraya oturtuyorsunuz. Ve burayı güzelce buraya yerleştiriyorsunuz. Evet. Şu an tamam. Evet, şimdi sıra geldi telefonumuzu şarj etmeye. Onu deneyelim. İnşallah sorunsuz bağlayabilmişizdir. 2.1'e takıyorum. Da takmadan önce bir ışığını falan görelim. Şu camları kapatalım da.
Evet, çalıştırmama gerek yok aracı. Buraya takıyorum. Çok güzel beyaz bir ışığı var arkadaşlar. Bilmiyorum belli oluyor mu ama karanlıkta daha güzel duracağını düşünüyorum. Evet, telefonumuz şarj almaya başladı. Şuradan görebilirsiniz. Şu an 2.1 amperlik bölüme taktım. 1 ampere takıyorum ve yine şarj almaya başladı arkadaşlar. Çok güzel. Artık böyle çakmaklıktan şarj aldı almadı, yerinden oynadı oynamadı gibi sorunlar yaşamayız. Şimdi sıra geldi arka taraftaki bağlantılarını yapmaya. Burada benim yapacağım sadece soketleri bağlamak olacak. Şunları bağlayacağım arkadaşlar. Şu uçları. Bu uçları bağladıktan sonra bunu eve çıkartıp soket için bir delik açmayı planlıyorum. Onu da sizinle birlikte yapacağız birazdan. Arkadaki iki soketimizi de görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Şimdi sıra geldi bunun arkasına görmüş olduğunuz soketimizi yapmak için bir delik açmaya. Bu arada şunu da belirteyim. Benim vitesin yanına takmış olduğum sokette şunu çıkarttım. Şu kapağımı açma, koruma için olan kapağı. Tabi siz isterseniz bunu çıkartabilirsiniz, çıkartmaya da bilirsiniz. Bunu çıkarmayı düşünmüyorum. Yani şu kapağını bu şekilde kullanacağım. Şimdi şunu delmeye geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken ilk şey şuradaki parçaya göre burada yerinizi belirlemeniz. Tabii çok fazla yukarıya takmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü şuraya gelebilir. Buraya gelirse de sizin için bayağı büyük bir sıkıntı olur. Bakın şu şekilde yandan bakarak tam olarak nereye geleceğini hesaplayabilirsiniz. Şu bölüm iyi gibi duruyor. Tam ortaladıktan sonra buraya deliğimizi açabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde ortalı gibi duruyor. Bir kurşun kalem yardımıyla iç tarafını görebileceğiniz kadar çizin arkadaşlar. Evet, şimdi buraya 2 milimetrelik uc ile Şimdi sıra geldi şuradaki pütürleri alma arkadaşlar. Bunun için de isterseniz bıçak, falçata, makas, yani herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ben şununla şu yandaki pütürleri şu şekilde alıyorum. Eğer deldiğiniz delik küçük geldiyse yine böyle küçük küçük kenarlardan birer milim ya da yarım milim almaya çalışarak deliği hafiften genişletebilirsiniz. Evet, güzel bir delik oldu gibi. Şimdi şunu bir deneyelim. Şu kısmı biraz daha alabilirim. Ya da alt tarafta biraz. Evet, böyle aldık. Şurayı da aldık. Bir daha deneyelim. Evet. Şu an çok güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Böyle. Yer düzgün olduğu için bunu da takabilirsiniz. Ön tarafa taktığımın altında yanlarında engel olduğundan dolayı bunu takamamıştım ama deliği dar yapmıştım. Bunun deliğini biraz daha genişlettiğim için yeri de düzgün olduğundan bu ikisini düzgün bir şekilde takabildim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi konsolumuzda, arka konsolumuzda USB soketimiz hazır. Şunu biraz genişletelim, biraz ortalayalım şunu şöyle. Çok güzel oldu diyebilirim. Bunu böyle kapatalım. Arkadan biraz önce hazırlamış olduğumuz soketlerimizi taktığımızda artık sıkıntısız olarak kullanabileceğiz arkadaşlar. Şimdi gidip onları bağlayalım. Şimdi sıra geldi bunu yerine takmaya arkadaşlar. Öncelikli olarak şuradan kablolarımızı yerleştirelim. Tabi umarım bunu buraya taktık ama inşallah şuraya takılmaz. Şuraya takılırsa bunu hiç hesap etmedik ama bir bakalım.
Evet, herhangi bir takılma olmadı arkadaşlar. Güzel. Ben oraya dayanır diye, girmez diye düşündüm ama şu an tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kontağımızı takalım. Bir tekrar telefonumuzu şarj etmeyi deneyelim. Evet, görmüş olduğunuz şekilde arka taraf yeşil. Ön taraftaki beyaz. Şimdi telefonumuzu şarj edelim. Biraz önce de belirttiğim gibi isterseniz şu kapağı takmayabilirsiniz ama hani arka tarafta bu bölgeye ayak biraz fazla değdiğinden bunu takarsanız bence iyi olabilir. Tabi isterseniz yine takmayabilirsiniz arkadaşlar. 1 ampere bağlıyorum. Evet. Şuradan görüyorsunuz. 2 ampere çektiğimde gidiyor. Evet. Sistemimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar. Tabi eğer siz kol dayama düşünmüyorsanız bunu buraya da takabilirsiniz arkadaşlar. Benim kol dayamam olduğu için buraya bunu mecburen böyle yapmak durumunda kaldım. Şarj soketimiz burada. Güzel oldu bence. Harika. Ön taraftaki de güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımızın ilk videosuydu. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.